Interstellar, bir uzay yolculuğu değil, bir insanlık arayışıdır. Dünya yaşanmaz hale gelirken bir baba hem insanlığın kurtuluşunu hem de kızına verdiği sözü tutmaya çalışır. Ama bu hikayede en uzak mesafe yıldızlar değil, zamanın ta kendisidir. Christopher Nolan bu filmi yaratırken sadece bir bilim kurgu yapmak istemedi, duyguyu, fiziği ve felsefeyi tek bir hikayede buluşturmak istedi. Filmin bilimsel danışmanı, Nobel ödüllü fizikçi Kip Thorne, kara deliklerin ve zaman bükülmesinin sahnelerini gerçek fizik denklemleriyle şekillendirdi. Hatta kara delik Gargantua'nın görseli o kadar doğruydu ki bilimsel makale olarak yayınlandı. Hans Zimmer'a filmle ilgili ilk gönderilen şey bir senaryo değil, bir mektuptu. Çocuğunu yıllarca görmeseydin ne hissederdin? Zimmer müziği bu duygunun üzerine inşa etti. Ve o melodi artık bize sadece uzayı değil özlemi de anlatıyor. Interstellar sinema tarihinde çok nadir rastlanan bir şey başardı. Hem aklımıza hitap etti, hem kalbimize.